Ona yardım edemeyiz.
Evet, çok tehlikeli.
Hristo'nun burada saklandığını biliyor sandım.
Zeynep ağzından kaçıracak diye çok korktum. Kolay gelsin. Posta mı var?
Yok kızım. Kasabaya mal almaya gidiyor.
Mektubu gecikti Ahmet'in.
Merak etme, hep zamanında gelecek değil ya. Gelir gelir.
Bunu annem koymuş sandığıma. Gelinliğim bu kumaştan biçilecek. Siperlerin ardında akşam kızıllığını gördüğümüzde yarın diyoruz içimizden. Yarın bize zaferi getirecek. Yarın yine tek vücut olacağız.
Bu çocuk savaşmaya mı gitti, yazı dersine mi? Pek dillenmiş.
Yazdıklarını sen de beğendin değil mi?
Bir inanabilsem onun yazdığına beğeneceğim de. Zeynep Hristo'nun yanına gidiyor.
Zeynep. Lena buradaydı. Ne oldu, benim için mi gelmiş? Ne dediniz?
Aa, kolum acıyor.
Burada olduğumu söylediniz mi? Konuşsana.
Gelmesene üstüme.
Ya deliye döndüm burada, bir şey söyle.
Peksimet getirmiş.
Delirtme beni Zeynep, ne dedi Lena?
Takasa gelmiş. Şeker istedi verdik. Gelmesinin seninle bilgisi yok.
Yalan söylüyorsunuz.
Bir kaçak sakladığımızı kimseye söyleyemeyiz. Lena'ya bile.
Annem babam iyi mi? Ne olur ne söyledi Lena? Konuşmayacaksınız.
Hadi çıkalım.
Durun, hemen gitmeyin. Kendi kendime konuşur oldum burada. Bir şey göstereceğim size, gelin.
Özür dilerim, kolun acıdı mı?
Yok.
Hadi çıkalım.
Hristo'yla yalnız kaldığında sana Lena ile ilgili hiçbir şey sormasına müsaade etme.
Aklına estikçe de o ahıra girmek yok.
Sizin beni azarlamaya ne hakkınız var? Çocuk muyum ben?
Benim anladığımı sen de anladın mı?
Aman ağzından çıkarma. Bu ikisini yan yana getirmemeliyiz.
Başa çıkabilir miyiz?
İnşallah.
Sebze toplayacağım.
Geçen seferki gibi olmasın. Taze soğan toplayacağım diye lale fidelerini sökme.
Hiçbir şeyi de unutmuyor.
Çapa yapmayı öğreteyim mi sana?
Geliyorum.
Bak böyle kazacaksın.
Tamam. Böyle giderse parmaklarım nasır olacak, keman çalamayacağım.
Tamam, sen sebze toplamaya devam et o zaman.
Ay.
Ahmet.
Nazlı. Nazlı kızım.
Bana verin isterseniz.
Ben okurum. Kazanlızade Ahmet, tertip edilen plan dahilinde bağlı bulunduğu birliğin emriyle keşif görevine gönderilmiş, ancak tehlikeli şartlar vuku bulmuştur. Vazifesini hakkıyla yapmış olan Kazanlızade Ahmet, birliğine varma yolunda şehadet mertebesine ulaşmıştır.
Koruyamadım oğlumu. Göndermemeliydim. Nasıl müsaade ettim?
Ne yapabilirdiniz ki?
Bu kadar mıydı elimden gelen? Servetimi muhtarın ayağına dökmedim.
O melun muhtar olacak o kötülük kumkuması yaktı başını oğlumun.
Ahmet savaşa gidecekti. Eninde sonunda gidecekti. Durduramazdık. Başı eğik burada kalmak istemedi.
Güzel oğlum benim. Daha dün döndüğünde yeni gömlek ister diye.
Hadi kalkalım Safiye.
Nasıl döneceğiz evimize? Her yerde Ahmet'i göreceğim.
Hatırasıyla yaşamayı öğreneceğiz.
Size bir oda hazırlasam, biraz uzansanız.
Olmaz kızım.
Hadi Safiye'm, biraz gayret.
Kızım, sen bize Ahmet'in emanetisin. Bana sorarsan yerin bizim yanımız.
Sağ olun Ferit Bey.
Gel bizimle yaşa.
Şimdi konuşmayalım bunları.
Hı hı.
Hadi gel, içeri geçelim.
Yalnız kalmak istiyorum.
Ya Nazlı ablam Ferit Bey'in teklifini kabul eder de giderse?
Olmaz öyle şey.
Bizi çağırmadı bile.
Nazlı o eve girerse evlenmeden dul kalmış olur.
Buna o karar verecek.
Buna müsaade etmem, endişelenme.
Ahmet'i çok özleyecek.
Evet ama bence Ahmet hiç aşık olmadı. O cepheden gelen mektuplara aşık oldu.